Vallahi ben hiç yemediğim için bir şey demiyorum kızım. <laughs> Şimdi kaç para geldi ne geldi bilmiyorum. Çok iyi olur vallahi. Bir sürü serseri var.
Olması gereken bir şey. Yani insanların kurallara uyması için olması gereken bir şey. Yani hak eden için bence normal.
Ya şu anda tabii trafik cezaları olmalı çünkü e, bizim toplumumuz e, gerçekten trafik, e, trafik cezalarına uymuyor. Bence daha misli misli olması lazım. Çünkü bu can değil mi trafik kazaları? Bence gelsin ama e, temel ihtiyaçlara gelmesin, kiralara zam gelmesin. Bence misli misli gelsin çünkü çok trafik kazaları oluyor. Dikkat etmiyorlar. Yani Kütahya'da bilhassa bize hiç yayalara öyle hiç geçit vermiyorlar. Bence gelsin. O da iptal edilsin çünkü herkese ehliyet veriliyor. Yani bu oyununa gelmez yani. Hata yapıyorsa bence ehliyeti iptalde hiçbir daha vermemeleri lazım. Psikiyatriye de sevk edilmesi lazım. Çünkü psikolojisi bozuk bir sürü insan var. Bu önemli konu ama temel ihtiyaçlarımıza zam gelmesin. Ama trafik gelsin de gelsin. Çünkü zaten saçma bir şey. Herkese ehliyet verilmemeli yani. Herkes ehliyet aldığı zaman ne olur? Ehliyette bir meslek değil mi şoförlük? Eskiden şoför yazıyordu. Şimdi sürücü belgesi yazıyor. Bence dikkat edilmesi lazım.
Vallahi ceza olması gerekir ya. Kurallara uymazsın ceza yersin. O da iyi. Alkolü çok kullanan var. Kırmızıda geçen çok.